Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de farklı bir konudan bahsedeceğiz. Özellikle sorulan ve araştırdığınızda bilgisini çok fazla göremediğiniz bir konuyla ilgili. Şimdi bu konumuz arkadaşlar kısaca şöyle bahsedelim. Akvaryum odası ve nem. Yani evinizde akvaryum olan arkadaşların nem sorunu. Şimdi nemle ilgili olarak kısa bir konuşmamız olacak sizlerle. Şöyle göstereyim. Benim şu anki odam 24 derece ve %59 bir nem görünüyor. Basit bir nem ölçer. Her yerde bulabileceğiniz bir hem saati var hem nem ölçeri var. Bu şekilde bir nem ölçer var odamda kullandığım. Şimdi odanızda nemin olmasını istemiyorsanız yapmanız gereken bazı püf noktalar var arkadaşlar. Şimdi şöyle kısaca göstereyim. Benim burada bir tane biliyorsunuz mobilyalı bir akvaryumum var. Buradaki mobilyalı akvaryumda şöyle şu artemiyalarımızı da alalım. Şurayı da göstereyim. Kapağı da göstereceğim sizlere. Şimdi şurada akvaryum kapağı var biliyorsunuz. Büyük kapak. Bakın arkadaşlar burada camımız mevcut. Akvaryumda cam var. Yani o kısa floresanı koyulan yerde bende cam mevcut. Nemi, akvaryumda oluşan nemi, buharlaşan havayı dışarı çıkarmaması için. Ben bu şekilde buraya mobilyalı akvaryumlarda önerim bu kapağın hemen üzerine koyabilirsiniz. Yine aynı şekilde buralarda koyabilirsiniz. Ben buralardan yemleme yaptığım için buralara koymadım. Yeri geldiğinde kapatıyorum ama benim öyle çok fazla bir nem sorunum yok. Ama şöyle kapağın altından görebiliyorsunuz nemin çıktığını ama çok fazla burası nem vermiyor arkadaşlar dışarıya. Yine aynı şekilde burası. Burada da yine aynı. Bir de gelelim diğer akvaryumlarımıza. Gördüğünüz gibi burada benim buhar camım mevcut. Akvaryumlarımın üzerinde. Bakın bunlar nemi tutuyorlar. Bunları kaldırdığınızda altındaki ıslaklığı görebilirsiniz. Buharlaşan hava akvaryum içerisinde tekrar geri dönüyor ve nemin olmasını engelliyor. Yani akvaryumlarınızda, cama cam akvaryumlarınızda bu şekilde buhar camı yaptıraraktan kullanabilirsiniz. Hem balıklarınızın diğer bir etken de maddelendirecek olursak diğer bir etken de balıklarının dışarı atlamasını, zıplamasını engelliyor. Bu yönden bir avantajı var sizlere. Benim burası tek cam yerine 3 cam arkadaşlar. 3 tane böyle akvaryum üzerine göre kesilmiş camlarım mevcut burada. Sürgülü bir şekilde kullanabiliyorum. Genelde ben buradan yemleme yapıyorum balıklarıma. Buradan alışkınlar zaten. Burası da normal kapak. Burada da artemiyamız falan vesaire kurulu.
Diğer akvaryumlarımıza gelelim. Mesela buradaki akvaryumlarımda da yine aynı şekilde buhar camlarım mevcut. Yani bunlar olmasa arkadaşlar buradaki nem yaklaşık %85, %90'lara kadar çıkar. Bu da evinizde ne olur? Rutubet kokusu olmasına, kötü kokunun olmasına yol açar. Rahatsız eder. Özellikle küçük kardeşlerimiz besliyorlar mesela evlerinde. Bunlar hep sıkıntıdır. Şöyle diğerlerine gösterecek olursak hepsinde var benim. Hepsinde mevcut buhar camım. Sadece bir kafalı yunuslarım da mevcut değil. Onda farklı bir şeyler oldu işte, kırıldı vesaire, o yüzden onda yok arkadaşlar. Onda ben üzerini kapattım ama yeterli gelmiyor. Mesela %60 nemin olması büyük ihtimal onun sorunudur. Onun dışında bütün akvaryumların hepsinin üzerinde buhar camı ve kapağı mevcut. Nemle ilgili bir derdim, bir sorunum çok fazla olmuyor. Yaz aylarında özellikle bayağı bir can sıkabilir nem sorunu. Bakın burada ben straforları falan kapattım ama yapacak bir şey yok burada. Nem çıkmasın diye yine kapattım burayı. Şu şekilde küçük parçalarla da bu tarafları kapattım. Benim genelde burada biliyorsunuz fan çalıştığı için soğutucu fan. Yani buhar camını ben buraya sabit olarak tutturamıyorum. Zaten buranın da buhar camı vardı. Maalesef yanlışlıkla kırdık. O yüzden buranın buhar camı yok. Ben de bu şekilde bir çözüm buldum. Ama burada çok fazla buharlaşma halen daha mevcut, görüyorsunuz. Yukarıdakine bakın. Ben genelde zaten yukarıdaki akvaryumda bu şekilde dolduruyorum suyunu. Çok fazla su doldurmuyorum. Buraya da yine aynı şekilde su dolduruyorum. Burayı da dolduralı yaklaşık ne kadar oldu? Su değişimi yapalı 3 gün oldu. 3 günde arkadaşlar nereden baksanız 2 parmak bir su eksilmiş. Buradaki nem sorunumuz bu. Yani o da tek akvaryum olduğu için şu an sadece o %60'lık gördüğünüz bir nemi sadece burası üretiyor diyebilirim. Normalde hani nem olmaz mı? Olur. Normalde ne kadar oluyor? %45, %50, %10 civarı, %15 civarı bir arttırma sebep oluyor buradaki nem. Sadece bu akvaryumdan dolayı. Muhtemelen bunu da şöyle bir düşüncem olacak. Tekrardan bir cam kestireceğim. Bu köşeye, yani üstteki gibi bu tarafa, ortaya ve sadece şu fanın olduğu taraf açık kalacak. Oradan da fan vereceğim çünkü. Yine oradaki araları da şu şekilde küçük parçalarla doldururum diye düşünüyorum. Şimdi nemin evinizdeki zararları nedir? Yani ailenizde genelde anneleriniz veya eşleriniz genelde bu durumdan muzdarip oluyorlar. Nemde.
Yani kötü koku yapar arkadaşlar. Rutubet kokusu yapar. Üstü açık olan akvaryumlarda. Yani buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu da ne olur? Hastalıklara yol açar ev halkı için. O yüzden sıkıntılı durumlar. Yani kullanmadığınız bir odanız olabilir ama yani evinizde bu sefer sıva kabarıkları, işte yerin nemlenmesi, parkelerin nemlenmesi gibi durumlar oluşur. Bununla ilgili de odayı ısıtmanız lazım. Nemin kaybolmasını istiyorsunuz bir nebze. O da etkili olabilir. Bu şekilde çözebilirsiniz. En güzeli ölçüsüne göre yaptıracağınız akvaryumlarda mutlaka ekstradan bunu kendiniz alacaksınız ölçüsünü. Akvaryumunuz yapıldıktan sonra veya akvaryumcuya yaptırıyorsanız yine aynı şekilde kestirtebilirsiniz buhar camlarının üzerine uygun. Benim akvaryumlarım geldi. Akvaryumlarım geldikten sonra ben ölçüsünü aldım, ona göre kestirmiştim. Yine bu şekilde de çözüm bulabilirsiniz kendinize. Mobilyalı olan şu şekilde hazır satılan akvaryumlarınızda da dediğim gibi ışık bölümlerine ve yemleme bölümlerine ekstradan kestirip kullanabilirsiniz. Yani bir nebze yine nemi ve kötü kokuyu akvaryumunuzun içerisinden çıkartmayacaktır. Sizin için de çözüm olacaktır arkadaşlar. Benim önerilerim yine bu şekilde olabilir. Buradaki akvaryumumuzda da zaten cam var. Şurada. Hatta ayna var burada. Ben onu kullanıyorum. Burası zaten kendi kapağı akvaryumun. Bunda normal altında floresan led vardı. Muhtemelen o da şeyden dolayı, ısı ve nemden dolayı. O da artık çalışmıyor. İçerisindeki balansı yanmış olabilir. Yani küçük nano akvaryumlarda çok sorun yaşamazsınız. Çok, çok böyle bir sorun yaşatmaz size. Ama bu tarz böyle büyük cama cam akvaryumlarda ne yazık ki nem sorununuz olur. Hani böyle bir küçük bir oda hobihane şeklinde kullanıyorsanız arkadaşlar sorun yaşarsınız. O yüzden bu harcamanız mutlaka ve mutlaka olacak. Bunda başka bir çözüm maalesef olmuyor. En güzeli bu harcamanı kestirip kullanmanız olacaktır. Yani kötü koku ve yosunlaşma, hani kötü kokuyu da geçtim. Yosunlaşma neden olur? Su değerlerinin kötü olmasından olur genelde. Bir de vatozlar bu yosun olayını çok güzel hallettikleri için genelde yani tül vatoz olmasına da gerek yok. Normal şu şekilde yavru cüce vatozlardan edinirseniz kendinize bol miktarda, işte atıyorum ne kadarlık bir akvaryumunuz var. 1,5 metrelik bir akvaryumunuz var. Yaklaşık 400-450 litre bir akvaryum var. En azından bir 6-7 tane cüce vatoz bulundursanız balık türünüze göre sizin için avantajlı olacaktır. Benim buradaki tropeuslarımda herhangi bir problem yok. Burada şöyle söyleyeyim. Yeni eklediklerimle birlikte burada yaklaşık 6 tane vatozum var arkadaşlar. 5 tane dişimiz var, bir tane erkeğimiz var. Onlar küpteler. Zaten gece çıkıyorlar meydana. Görüyorsunuz camlarda ve herhangi bir yerde yosun çok fazla yok. Genelde şöyle söyleyeyim. Göstereyim hatta size onu.
Buradan da gösterebilecek miyim kameraya? Şöyle buhar camını hafiften bir kaldırayım. Oluşan yerleri göstereyim. Buraya vatozlar ulaşamıyorlar. Ben de buraları düzenli olarak temizlemeye çalışıyorum her su değişimimde veya aylık bakımlarımda. Bakın. Yosun elbet ki olur. Çünkü akvaryum ortamında suyu muhafaza etmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi buhar camların alt tarafında buraya vatozlar ulaşamazlar. Ulaşamadıkları için burada ne yazık ki birikmeler oluyor. Mesela şurada daha yakından göreceksiniz. Şunun altı. Buralara ben nasıl söyleyeyim onu da göstereyim yosun temizliğinde. Şöyle bir bulaşık süngeri alıyorsunuz arkadaşlar. Bunları hiçbir yerde kullanmadan sadece akvaryumunuzda kullanırsanız içerisinden sildiğiniz takdirde yosunlarınızı yani şu şekilde artık içine sokup şu şekilde temizleyebiliyorum ben. Onu da yine bir gün detaylı olarak çekeriz. Yani yosun olmayan akvaryumlarım da var. Mesela kafalı yunusların ana akvaryumunda hiçbir zaman şu ana kadar yosun olayıyla karşılaşmadım ben. Zaten orada büyük bir vatozumuz var. O da işini yapıyor. Bir de buranın akvaryum boyu yüksek arkadaşlar. Kapak boyu yüksek. Çok fazla orada yosun olayıyla karşılaşmıyorum. Sampın önemi de çok fazladır bu temizliklerde. Ve sampı da düzenli temizlemeniz lazım. Aynı dış filtre gibi. Dış filtreyi nasıl temizliyorsunuz 2 ayda bir, 3 ayda bir. Sampı da düzenli olarak belli aralıklarla ben de temizliyorum. Temizlediğimden dolayı da akvaryumda çok fazla camlarında, özellikle iç camlarında herhangi bir problemle karşılaşmıyorum. Aşağıdaki Yunus akvaryumlarımda da yine aynı şekilde herhangi bir yosunlaşma problemi olmuyor. Genelde buradan su uçuyor. O da dediğim gibi soğutma yaptığımız için buharlaşma ister istemez olacaktır. Çünkü burada belli bir ısıda tutmam gerekiyor buradaki kafalı yunuslarımı ben. Bunda yapacak bir şeyim yok. O yüzden bu harcama ama dediğim gibi yarıya kadar bir sistem yapmayı düşünüyorum. Tekrardan. Şu pandemi dolayısıyla hafta sonu kestirmek istiyoruz ama pandemiden dolayı hiçbir yere çıkamadığımız için yasaklar da geldi. Maalesef bu işlerimiz kalıyor. Hafta içi de işten dolayı fırsat gelmiyor. Normal şartlarda buraya şimdiye kadar çoktan bir buhar camı tekrar kestirmem gerekiyordu. Neyse artık şimdilik böyle idare ediyoruz. Benim öyle çok fazla bir problemim olmuyor nemle ilgili. Ama nem sorununuzla ilgili sorunlarınız bu şekilde çözebilirsiniz. Bahsettiğim gibi arkadaşlar. Buhar camı önemini zaten burada anlayacaksınız akvaryumunuzda. Yani evdeki rutubeti, nemi tamamen engelleyen akvaryumlarınız varsa buhar camıdır. Hem balık ölümlerinizi önüne geçersiniz. Atlarlar balıklarınızı, zıplarlar, işte anlaşamayan, kavga eden balıklar birbirleriyle. Bu sefer ne olur? Kaçış eyleminde olur. İşte atlama olur, zıplama olur veya yem nem esnasında biliyorsunuz hareketli balıklar özellikle çok fazla zıplıyorlar sudan dışarıya.
Onun önemi büyük arkadaşlar. Buhar camı mutlaka olması lazım. Benim balon balığımın bir tanesi de bu şekilde öyle biliyorsunuz. Buhar camı var ama küçük bir aradan boşluk vardı. Yemleme yaptığım bir yerde özellikle. Ben de orayı ekstradan kapattım. Sırf köşeden herhangi bir problem olmasın, kaybetmeyelim balığımızı tekrardan diye. Böyle de çözümler mutlaka almaya çalışın. Evde büyüklerinizden, işte eşlerinizden herhangi bir sorun yaşamak istemiyorsanız sizin için kıymetli bir bilgidir. Buhar camsız akvaryum olmamalı diye düşünüyorum. Yani çok fazla bir dezavantajı yok arkadaşlar. Daha sizin faydanıza, evinizi korumanıza yönelik bir bilgi yani. Başka ne var böyle sorabileceğiniz, onu düşünüyorum. Yani benim hatırladıklarım şimdilik bu kadar. Yine aklınıza gelen bir soru, bir konu olursa yazarsınız, sorarsınız arkadaşlar. Oradan cevaplamaya çalışırız. Herkese iyi hobiler diliyorum. Videomu beğenip abone olmayı da unutmayalım. Herkese iyi hobiler. Görüşmek üzere.